Ondan sonra Zeki'cim beraber evlilik programına gittik. Galeta yedik. Oradan çıktık masaj salonuna gittik. Floraynlar geldi bize bir güzel masaj yaptı. Bu kulunçlarımı falan hepsini aldı. Çok iyi oldu. Vedat'cığım istersen ananın kısır günü varsa bir de ona gidelim Vedat. Ha? Ağzını yüzünü kırdım.
Anamın arkadaşları kısır gününden dolayı benim özel zulam abicim. Ben onları zor günler için saklıyorum ya. Seni oraya götüremem, kusura bakma yani.
Abav. Lan sen araştırma konusu yapılacak adamsın lan. Sen üzerine tez yazılacak adamsın. Ben çok manyak gördüm ama senin gibisini görmedim. Sen manyağın hasısın, manyağın dibisin. Lan Zeki bir adam düşün. Ben bile yanında normal kalıyorum lan.
Tamam Salih, bir sakin ol ya. Bak eve de yaklaştık zaten. Büyütme bu kadar abi.
Aa, eve mi gidiyoruz ya? Keşke şubeye gitseydik de benim GBT'me bir baktırsaydık. Ha? Kalıbını kırdım. Lan arkadaş etrafında bir tane normal adam yok ya.
Abartma be abi. Sen sadece şu anda zor bir durum.
Tipe bak. Ağzına yüzüne perfect yaptım. Ya arkadaş benim geçen bayram elini öptüğüm tek yaşlı insan Rüstem abiydi. Benim hayatımda saygı duyulacak tek insan Rüstem abi. O da kolpacının, bombacının önde gideni arkadaş ya. Çevremde bir tane akıllı uslu adam yok. Birinize yaralı parmağı işeyin lan.
Abi sen hep bunları üzüntüden söylüyorsun biliyorsun değil mi? Bir de tazyik sinir mi yaptı sende, ne yaptı anlamadım ki ya. Neyse olur öyle olur, halledeceğiz merak etme.
Bak hala kıracağım elini ayağını lan.
96.2 Radyo.
Evet, 96.2 Radyo hala program devam ediyor. Bu arada biliyorsunuz 15 Eylül'e artık çok az bir zaman kaldı. Bu cumartesi Maçka'da Küçük Çiftlik Park'ta radyo ilk festivali olan On Fair gerçekleşecek. 15 Eylül'deki bu etkinliğin en büyük özelliği aslında oraya bir kasaba kuruyor oluşu.
Lan duydun mu lan? Cumartesi diyor lan Vedat. Gidelim mi lan? He? Ananın kısır gününden daha iyidir lan.
Kasabada yiyecek ve içecek standlarının yanı sıra
Gidelim gidelim.
Ya sen kim bilir aklında ne canlandırdın.
dükkanlar da İstanbul'da alternatif kültürü besleyen bu dükkanlar arasında
Duymuyor musun abi? Festival diyor. Space falan sahne alacakmış.
Oğlum benim işim sahne üzerindekilerle değil lan.
plakçılar, çizgi romancı, kitapçı ve tasarım tişörtçüleri de bulabileceksiniz.
Zaten onlar daha önceden paylaşılıyor. Benim işim alttakilerle, sahne dışındakilerle.
Aynı zamanda sevgili sanatçıların dev yağlı boya tabloları da yine bu festival kapsamında açılacak olan
Ben onlarla kaynaşacağım. Beni oraya götür Vedat.
Tamam cumartesi olsun bakarız abi.
dükkanlarda yer alacak. Bu festivalde kasabanın yanı sıra oradaki dev makinenin altında
Belki hep beraber gideriz. Onur! Abi Onur bu. Zeki abi ne yaptın? Onurumuzu ezmişsin.
Havar komşular havar. Toraman'ın tekini patates etmişler havar. Ya Zeki sen ne yaptın lan? Sen nasıl çarptın çocuğa? Oo, suratın haline bak lan.
Abi suratının normali o.
Abi ben bir şey yapmadım yemin ederim ya. Geldi kendisi atladı arabanın önüne.
Ne? Ah be Onur, ah be kardeşim, bu kadar mı zor durumdaydın ya?
Lan bu saatte bir hayırsever vatandaş gelip de götürmez ki bunu hastaneye. Mecbur biz götüreceğiz. Hadi kardeşim kaldırın kaldırın. Ben patatese elleyemem.
Zeki abi kaldırsın.
Hadi. Lan arkadaş hemen gazla çok donanımlı bir hastaneye gidelim tamam mı? Bunun durumu hiç iyi değil. Özel sağlık sigortası falan var mıdır lan?
Ne özeli be abi, set işçisi bu ya. Asgari ücretten SSK'sını açtırdıysak şükretsin gariban.
Ha o zaman bir hastane önüne bırakıp kaçalım lan. Vallahi billahi dünyanın parası tutar. Bak plakanı satsan ödeyemezsin Zeki.
Plaka benim değil Salih. Sen de biliyorsun bunu abi.
Biliyorum lan. Ben aslında müstehcen bir şey söyleyecektim. Aslında satılan şey plaka olmayacaktı. Ama tam oraya geldiğimde otosansüre girdim lan. Aslında hiç sevmem.
Acaba mecbur mu bırakıldı?
Yok abi, hastane önüne bırakamayız. O devasa sırada bunu uyudu zannederler. Orada öylece kalır. Acaba bir cami avlusuna falan bıraksak bunu ya?
Yok lan yaşı çok geçkin. Ayrıca çok da çirkin Toraman ya.
Bu nedir ya? Bu nedir ya? Ben sana bir kısası. Bu nedir ya?
Ah yavrum. Tabii şokta ya konuşamıyor. Tamam tamam biz yanındayız. Şoktasın sen şoktasın.
Arabanın önüne ben kendim atladım. Şoföre davacım ve atışta yüzde ödeyecektim. Eli de cami avlusuna atmaya kalktılar.
Ya tamam tamam tamam. Yorma kendini yorma. Ah, ne dediğinden hiçbir şey anlaşılamıyor. Şokta bu şok. Tamam tamam yanındayız yanındayız.
Salih abi bir dur. Onur o zaman niye taksinin önüne atladın oğlum? Taksiciden para mı çıkar lan? Lan bırak parayı, daha üzerinden bozuk para çıkan taksici görmedim ben. Taksinin önüne atlanır mı ya?
Ben taksinin önüne atladım. Porsche'nin önüne atladım ben. Bu Porsche sağ gel gel çarptı bana. Ondan sonra becerdi şaşkınım. Kaç yapı var bu? Kaç istedi bu ya?
Ah ah Toraman'ıma bak nasıl da çırpınıyor. Kim bilir bize ne anlatmaya çalışıyor. Ah ulan Zeki, ah ulan Zeki. Adamı ne hale getirdin. Patates ettin yavrucağızı ya. Bana bak benimle kal benimle kal. Bak gözlerime benimle kal. Çek ulan en kral hastaneye. Ahmet Kural'ın kredi kartı yanımda. Oradan vereceğim lan. Ayrıca 3 tane de yarım ekmek döner alacağım. Sen iyileş sana da alacağım lan.
Aslansın be Salih abim be. Bas Zeki abi bas.